Evet arkadaşlar, benim tanıdığınız MerkezX. Bugün <clears throat> Clash Royale ben oynamayacağım. Kuzenim Jrcornnnn YouTube hesabına sahip olan kuzenim oynayacak.
Evet. Hı hı.
Ama dostlar, biz işte aramızda bir mücadele vermek istedik. En çok aramızdaki videodan benim yaptığım Ona Armor Cook videosuyla kuzenimin yaptığı neydi bu Clash Royale, aynen Clash Royale'deki like şeyine bakacağız. Kim daha fazla like kazanırsa o kazanıyor. Ödül 0 TL. Değil mi?
Evet.
Kazanacağımı düşünüyorsun. <laughs>
Evet.
Evet. Mikrofonu Mustafa'ya takdim ediyorum ve buradan ayrılıyorum. Videonun sonunda sizin yanınıza tekrar geleceğim zaten. Görüşmek üzere. Siz artık Junior Corn'a emanetsiniz.
Ben bilindik bir çocuk olan Jrcornnnn. 13 yaşındayım. <laughs> Bu kadarını bilseniz yeter. Clash Royale oynayacağım. Evet. Bu lavuk hiç kartların seviyesini yükseltmemiş. Neyse. Nasıl bir deste oynayabilirim diye düşünüyorum. Klasik bir deste oynasam yeter ya bence. Giriş uzun olabilir. Evet. Abi ben oyunu zaten biliyorum ama neyse. Yok, kullanmayacağım. Neyi kullanabilirim bunun yerine? Yok ya. Ya da boş ver. Bu kadar yeter. Evet. Arkadaşım çoğunlukla çok saçma ve mistik isimler yaptığı için bu da klasik bir isim gibi görünüyor bana. Başlayalım. Karşı takım Rafacı. Arkadan dev bırakalım. Onun arkasına şilaş var.
Oyunu çok bildiğim söylenemez ama yine de oynarım. Bu sefer de bunu yapalım dedik. Fazla hasar yedik bu arada. Normalinden fazla. Takmayalım kafalara. Oo. Pekka gidemedi. Mini Pekka. <laughs> Slasher iş görüyor. Goblin kulesini koyalım işte. Evet. İyi bir savunma yaptık. Sıfır hasarla kurtulduk oradan. Hasarımızı verdik. Süper. 2 mi geliyor? Evet, 2. Bu maçı kazandım diye düşünüyorum. Umarım da öyle olur yani. Bu arada kanalın görselini ben açıklamaya koyarım. Görseli direkt ben buraya koyarım. İsmini de açıklamaya yazarım. Şu anlık fazla gelişemedim o hesapta. Bu yüzden de kuzenimin hesabını geliştirmeye çalışıyorum. Oraya koymak saçma oldu. Elim kaydı. Neyse, kazandık. Adam maçı saldı. Kolay bir maçtı, evet. Şimdilik bu kadar. Hayır, bağlanmayacağım dostum. Supercell, özür dilerim. Yürü git. Evet. 4. Güzel. Ama altın vermeseydin iyiydi mesela. Neyse. Evet, doğru. Bir maç yeter bence bize. İyi akşamlar öncelikle ve görüşürüz.